Peki ya her şey sahteyse? Gökyüzü, zaman, bedenin, hatta düşüncelerin bile. Simülasyon teorisi, gerçekliğimizin aslında ileri bir uygarlık tarafından yaratılmış dijital bir evrende var olduğunu öne sürüyor. Bir çeşit evrensel bilgisayar oyunu. Antik filozoflar bile bu soruyu sordu. Platon, mağara alegorisinde insanların gölgeleri gerçek sandığını söyledi. Hint felsefesi Maya kavramıyla bu dünyanın bir illüzyon olduğunu savundu. Matrix filminde ise her şey bir simülasyondu ama sadece bunu fark edenler uyanabiliyordu. Bugünse Oxfordlu filozof Nick Bostrom, teknoloji gelişmeye devam ederse atalarına dair simülasyonlar yaratabilecek medeniyetlerin çok büyük ihtimalle zaten bunu yaptığını söylüyor. O zaman ya biz de böyle bir simülasyonun içindeysek, modern fizik de garip sinyaller veriyor. Evrendeki matematiksel düzen, kuantum belirsizliği, gerçekliğin gözlemle şekillenmesi. Bunlar bir bilgisayar kodunun izleri olabilir mi? Birçok bilim insanı bu sorunun cevabını arıyor. NASA'da çalışan bazı fizikçiler, evrenin piksel benzeri yapılardan oluştuğunu düşünüyor. Yani gerçekliğimiz çözünürlüğü olan bir ekran olabilir. Düşün, rüyadayken rüyada olduğunu fark etmezsin. Belki de bu hayat da sadece daha büyük bir bilinç düzeyinin rüyasıdır. Gerçek mi? Yoksa sadece çok iyi yazılmış bir kod mu? Belki de bu videoyu izlemem bile sistemin bir parçasıdır.